Transfer haberleri ve iddialarının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz kanala abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Galatasaray sakin başladığı transfer sürecini vitesi sona takmış bir biçimde sürdürüyor. Biliyorsunuz Beşiktaş Halil Dervişoğlu'nun kulübü Brentford ile anlaşmaya varmış. Fakat son anda Halil ile oluşan maaş anlaşmazlığı sebebiyle transfer aksamıştı. Şimdi devreye Galatasaray'ın da girdiği belirtiliyor. Biliyorsunuz Halil Galatasaray'da iki bin yirmi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonlarında kiralık olarak forma giymiş ve yirmi altısı ilk on bir olmak üzere çıktığı toplam kırk beş maçta sekiz gol iki asist kaydetmişti. Bu hamle Türk oyuncu rezervi açısından Galatasaray için mantıklı olabilir. Bunun yanı sıra Galatasaray'ın prensipte anlaştığı ve artık işin kulüpler arası anlaşmaya kaldığı diğer bir muhtemel transferi ise Kerem Demirbay. Santrafor bölgesine de katmak istenilen diğer bir isim ise Cedric Bakambu. Bir dönem Bursaspor'da da oynayan Cedric Bakambu, iki bin on yedi senesinde Villarreal'den Çin'e kırk milyon euroluk rekor bir bonservis bedeliyle transfer olmuştu. otuz iki yaşındaki Bakambu bu sezon Olympiakos'ta çıktığı otuz yedi maçta on sekiz gol kaydetti. Aslında Bakambu geride bıraktığımız günlerde bedelsiz olarak El Nasır kulübüne katıldı. Yanlış anlaşılma olmasın, bu Suudi Arabistan'daki değil, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir Dubai takımı olan El Nasır. Bakalım Galatasaray bu transferi gerçekleştirecek olursa bedelsiz alma fırsatını kaçırdığı oyuncuya ne kadar bir bonservis bedeli ödeyecek? Galatasaray'ın bu hafta artık noktalamak istediği diğer iki isim de Paredes ve Davinson Sanchez. Paredes'i ikna için devreye Icardi'nin de girdiği belirtiliyor. Oyuncunun kulübü P S G ile ise altı milyon euro karşılığı anlaşıldı. Oyuncuyu ikna çabaları başarılı olursa bu hafta bu transferde noktalanabilir. Davinson Sanchez için ise görüşmeler sürüyor. Galatasaray'ın on numara bölgesi için ise yıldız bir transfer arayışı içerisinde olduğu, bunun için acele etmediği, isim vermeksizin bazı transfer muhabirleri tarafından aktarılıyordu. Fakat son günlerde daha evvel de ortaya çıkan Joao Felix iddialarını yeniden filizlendiren gelişmeler oldu. Daha önce Galatasaray'ın Joao Felix için resmi bir temas yapmasa da bilgi aldığı, kadroya kiralık olarak katma ihtimalini masada tuttuğu aktarılıyordu. Bu transferi yeniden gündeme getiren ve Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran son gelişme ise önce Joao Felix'in Atletico Madrid'de mutsuz olduğu ve kesin olarak kulüpten ayrılmak istediği iddialarının İspanyol basınında çıkması, bunun ardından oyuncunun antrenman sonunda yeleğini sinirle yere fırlattığı görüntülerinin de ortaya çıkmasıyla ayrılma ihtimalinin yükselmesi ve Avrupa'da şu an için Felix ile ilgilendiği gündemde olan tek kulübün Galatasaray oluşu. Geride bıraktığımız ay Lucas Torreira ile Felix'in yan yana eğlenirken ki bu fotoğrafı da gündem olmuştu. Bu transfer gerçekleşmesi çok zor olarak gözükse de Felix'in kendini yeniden bulup bir zıplama yapabilmesi açısından böyle bir karar vermesi kiralık olarak bu transferin gerçekleşebilme ihtimalini koruyor. Tabii muhtemel maliyeti ise çok yüksek. Senelik on beş milyon euro civarı bir kiralama bedelinden bahsediliyor. Galatasaray Angelino ise resmi olarak açıkladı. Oyuncu İstanbul'a gelip imzayı attı. Angelino'nun tahmini maliyeti bir buçuk milyon euroluk kiralama bedeli ve altı milyon euroluk satın alma opsiyonu.
Fenerbahçe ise Zaha'da tıkanmış kalmış durumda. Transferde ibre ne kadar olumsuz yöne dönmüş olsa ve Crystal Palace'ta kalma ihtimali kuvvetlenmiş olsa da ara sıra gerçekleşen bazı şeyleri özellikle Fenerbahçeli taraftarlar oyuncunun ayrılacağı yönünde yorumluyor. Son olarak dün Crystal Palace'ın kalecisi Instagram hesabından paylaştığı bir story'de Zaha'dan kendisine hediye olarak gönderilen imzalı bir formanın fotoğrafını paylaştı. Fotoğrafta ise dikkat çeken şöyle bir detay vardı. Her şey gönlünce olsun yazıyordu. Taraftarlar bunu bir ayrılık mesajı olarak yorumladı. Günler artık ilerliyor. Birkaç güne kalmaksızın bu transfer ile ilgili de artık kesinleşmiş bilgiler alacağız. Belki de hangi takıma olursa olsun artık transfer noktalanacak. Üzerinde çalışılan bir diğer bölge ise kale. Fenerbahçe'nin temasta olduğu isimler olan Livakovic ve De Gea'ya şimdi de Keylor Navas eklendi. Fenerbahçe'nin bu sezon kiralıktan yeniden P S G'ye dönen otuz altı yaşındaki tecrübeli Costa Rikalı kaleciye resmi teklifi yaptığı iddia ediliyor. A-Spor'un haberine göre ise Livakovic için kulübüne yapılan teklif dokuz milyon euroya yükseltildi. Adım adım yükseltilen her teklife Dinamo Zagreb'den red yanıtı geldi. Zagreb, serbest kalma bedeli olan on milyon euronun altına inmemekte ısrarcı. Fenerbahçe'nin o rakama ulaşmasına da pek bir mesafe kalmadı. Osayi Samuel'in iddia edildiği gibi sekiz veya on milyon euroya satılması halinde oluşacak muhtemel ek kaynak doğrudan bu transfere aktarılabilir. Fenerbahçe önceki videomda da bahsettiğim Lyon'un oyuncusu Karl Toko Ekambi ve temsilcisiyle de görüşme gerçekleştirdi. Kamerunlu kanat Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Sebastian Szymanski ise resmen açıklandı. Fenerbahçe'nin Polonyalı yeni on numarasının kulübe maliyeti dört taksit şeklinde ödenecek dokuz nokta yetmiş beş milyon euro bonservis bedeli ve oyuncuya ödenecek senelik iki buçuk milyon euro maaş. Stoper için Djiku'nun yanına Becao'yu katmak için çalışmalar sürüyor. Sky Sport İtalya'nın haberine göre Fenerbahçe teklifini on iki milyon euroya çıkardı. Teklifin bu denli yükselmiş olması Attila Szalai'nin ayrılacak olma ihtimalini kuvvetlendiriyor. Stoper bölgesi için yabancı kuralı da göz önüne alınarak Merih Demiral de kadroya katılmak isteniyor fakat oyuncunun diğer bir taliplisi de son Şampiyonlar Ligi finalisti Inter olduğu için ve dört senedir İtalya'da bulunup bu ligin dinamiklerine alışmış olan Merih'in Serie A'da oynamaya devam etme açısından buraya yönelik bir karar verme eğiliminde olabileceğinden Fenerbahçe'nin eli bu transferde zayıf. Fenerbahçe orta sahasını kuvvetlendirmek adına ise yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu Nicolas Dominguez ile ilgileniyor. Oyuncunun Bologna ile sözleşmesinin bitmesine yalnızca bir sene kaldı. Bu, bonservis pazarlığı konusunda Fenerbahçe'nin elini kuvvetlendiriyor fakat oyuncu ile ilgilenen kulüp sayısı da fazla. Bunlardan dişli olanı da Milan. İddialara göre Bologna oyuncu için on beş milyon euro talep ederken Fenerbahçe kulübe sekiz artı üç milyon euro teklif yaptı. Nicolas Dominguez'e ise yıllık iki milyon euro olmak üzere dört yıllık sözleşme önerdi. Fenerbahçe'nin Bologna'dan ilgilendiği bir diğer oyuncu ise Orsolini. Fakat şu an için aktarılan bilgilere göre İtalyan kanat oyuncusu için kulüpler arası yapılan ilk görüşmeler olumsuz sonuçlandı ve bu transfer şimdilik askıya alındı.
Fenerbahçe'de muhtemel olan ve kesinleşen ayrılıklar da var. Kesinleşen bir ayrılık kamp kadrosuna da alınmayan Mbwana Samatta. Samatta'nın P A O K ile üç senelik sözleşme imzalaması bekleniyor. Fenerbahçe bu ayrılık ile birlikte sekiz kişilik santrofor ordusunu yedi kişiye indirmiş oldu. Jorge Jesus'un istediği Rossi ve Arao'nun da ayrılması söz konusu. Bu ikili için de toplam on milyon euro üzeri bir bonservis bedeli konuşuluyor. Attila Szalai ile de önümüzdeki günlerde yolların ayrılması bekleniyor. Szalai için Union Berlin tam on dört milyon euro bonservis teklif etmişti. Bu transfer gerçekleşmesi halinde Union Berlin tarihinin en pahalı transferi olacak. İrfan Can Kahveci'nin de Hull City'ye gitmesi ihtimal dahilinde. İrfan Can, Gustavo Henrique, Joao Pedro gibi isimlerin gidip gitmeyeceği kamp performansları göz önüne alınarak değerlendirilecek. Beşiktaş'ta Dusan Tadic transferini noktalamaya çok yakın. Oyuncu Beşiktaş'a gelmek istediğini siyah beyazlılara iletti. Beşiktaş kadrosuna bedelsiz olarak katmak istediği otuz dört yaşındaki oyuncuya iki artı bir senelik sözleşme teklif etti. Bu transfer artık ufak detaylara kaldı. Beşiktaş'ın anlaştığı iddia edilen bir diğer isim ise Daniel Amartey. İddiaya göre yirmi sekiz yaşındaki Ganalı savunmacıyla iki artı bir senelik sözleşme imzalanacak ve oyuncu yarın ya da ertesi gün İstanbul'a gelip sağlık kontrollerinden geçtikten sonra Almanya kampına katılacak. Sergej Milinkovic-Savic'in de Kalidou Koulibaly ve Ruben Neves'in yanına Al Hilal'e transferi gerçekleşmiş oldu. Milinkovic-Savic böylelikle Karim Benzema, N'Golo Kante, Jota, Roberto Firmino, Eduardo Mendy, Marcelo Brozovic, Kalidou Koulibaly ve Ruben Neves'in ardından Arabistan furyasına kapılan şimdilik son isim oldu. Transfer karşılığı Al Hilal, Lazio'ya tam kırk milyon euro bonservis bedeli ödedi. Bu kervana katılma yolunda olan yeni bir isim de Jordan Henderson. Al İttifak Kulübü Henderson'ı kadrosuna katmak için ciddi çaba sarf ediyor. Bunun sebebi de Al İttifak'ın yeni teknik direktörü Steven Gerrard'ın Henderson'ı mutlaka kadrosunda görmek istemesi. Henderson bu transferle alakalı Jürgen Klopp ile bir görüşme gerçekleştirecek. Barcelona'da Vitor Roque transferini resmen açıkladı. iki bin beşli genç yıldıza kırk milyon euro bonservis bedeli ve gerçekleşmesi halinde de otuz dört milyon euro bonus ödenecek. Genç oyuncu böylece Brezilya Serie A'daki en pahalı ikinci transfer oldu. Gelecek yaz Barcelona'ya katılacak oyuncunun serbest kalma bedeli beş yüz milyon euro olacak. Christian Pulisic de Milan ile iki bin yirmi yedi senesine kadar sözleşmeyi imzaladı. Amerikalı kanat oyuncusunun bu sezon Fenerbahçe ve Galatasaray ile de adı anılıyordu. Manchester United artık Onana transferini tamamlamak istiyor. Daha önce elli milyon euroluk teklifleri Inter tarafından reddedilmişti. Bugün gerçekleşecek olan görüşmede taraflar tüm detayları baştan aşağı tekrar konuşacak. Inter'de ayrılmak üzere olan bir diğer oyuncu da kulübü Chelsea'ye dönmek üzere olan Lukaku. Inter Teknik Direktörü Inzaghi, "Lukaku artık Chelsea oyuncusu. Hepimiz onun bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz" dedi. "Geçen yaz onu geri getirmek için elimden gelenin en iyisini yaptım. Bu yaz da Romelu ile yeniden sözleşme imzalamak istiyoruz. Gerçekleşmesi için elimizden geleni yapacağız" şeklinde açıklama yaptı. Inter bu bağlamda Lukaku için Chelsea'ye otuz milyon euroluk bir teklif yaptı. Taraflar bu hafta yeniden görüşecek. Lukaku'ya Suudi'den de gelen teklifler var. Fakat oyuncunun kulağı bu tekliflere kapalı. Avrupa'da kalmak, anlaşma sağlanırsa da Inter'de devam etmek istiyor. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz.